Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Anne ya.
Bakın arkadaşlar, bu benim köpeğim.
Anne ya.
Arkadaşlar bakın. Şimdi Emir'e vereceğim. Daha değil de Minecraft çekiyoruz.
Bari şarja tak. Bari şarja tak.
Kuzen, kuzenim e, video falan attı. Ay video diyoruz. Aa ne atmış? İzleyelim. Beni seviyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kuzenimin adı Hakan. Diğeri ise Berkan. Bakalım.
Onanın amına, ananı arvadını sikim, bu ne? Oo! Bismillah, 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 bismillah.
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
Yok. La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne bu orospu çocuğu?
Gasın.
Arkadaşlar biz what e, şeydeydik. E-Craft'ta. Bakalım. E-Craft'ı bilmiyorsanız açıklamaya yazarım. Hadi.